Yani senin vazifen Fatih Sultan Mehmet'in milleti olmak. Fatih Sultan Mehmet'te hiç bu kompleks yoktu. Kompleksiz, doğuya ve batıya açık, iki tarafında, iki kültüründe efendisi, üstadı bir büyük hükümdardır. Rönesans'ta eşi yok.
Hı hı.
Sizin takip etmek zorunda olduğunuz budur. Bu kadar açık. Bunların üzerinde duruluyor. Ben mülteci sorunlarına da böyle bakıyorum. Zaten bu bünyeye giremedikçe, bunu kapsamadıkça mülteci sınıflamasını da yapamayız. Türkiye'nin mülteciye ihtiyacı var. Daha ileride.
Yaşlanıyoruz değil mi hocam?
Evet efendim, yaşlanıyoruz. Dua etmeliyiz ki bünyemiz bu yaşlılığı kaldırmaya müsait.
Gönderilmeleri gerektiğini düşünüyor musunuz?
Düşünüyorum evet. Ya ne yapacaklar? Ne onlar mutlu olabilir ne ben burada. Bir şekilde o yurduna geri dönmesi lazım. Kendi memleketini savunamayan bir kitleyle ben niye vatandaş kitlesi yapayım? Burası çok günlük güneşlik bir yer de değil. Yani yarın bir gün ben bu adamları o zaman orduya alacağım. Alabilir miyim?